Merhabalar, ben Kayacan Vesek. üç yıldır algoritma takımındayım inzva'nın ve programlarda inzva'ya yardımcı oluyorum. Bugün size Stack'i anlatacağım. Stack bir yapıdır. Yani Stack'in Türkçesi yığın demek. Dizi gibi, dizi olsun mesela, dictionaries olsun, başka matrixler falan olsun. Genel olarak onlar gibi stack de bir yapı. Stack bir yığın aslında. Yığın dediğimiz ne olabilir? Mesela kitap yığınını düşünün. Kitaplar şöyle üst üste koyuluyor değil mi? En altta siyah kitabımız var mesela. Sonra bir üstünde mavi kitabımız var. Sonra bir üstünde yeşil kitabımız var. Sonra bir üstünde mesela kırmızı kitabımız var. Bunların hepsi bir masanın üstünde olduğunu düşünün. Şimdi düzenli bir şekilde aldığımız senaryoda bu kitaplara nasıl erişebiliyoruz normalde? Sadece en üstteki kitabı alabiliriz değil mi elimize? Veya bu yığına yeni bir kitap eklemek istersek sadece en üste ekleyebiliriz. Mesela farklı bir mavi kitap eklemek istersek sadece kırmızının üstüne ekleyebiliriz. Şu şekilde. O zaman stack yapımız da buna benzer bir yapı. Sadece e, iki operasyonumuz var diyelim. Ya en üsttekine en üsttekine yeni kitap ekleyebiliyorsunuz yığınımızın en üstüne. Ya da yığınımızın en üstünden kitap, en üstteki kitabı alabiliyorsunuz, çıkartabiliyorsunuz. Üçüncü bir operasyon olarak e, üçüncü bir operasyon olarak da en üstteki kitaba bakma operasyonu denebilir. Yani ekleme en üstten ya da çıkartabilme yine en üstten. Çünkü sadece yığında en üste erişebiliyoruz ya da en üstteki kitabın ne olduğuna değere bakma. Yani bilgisayarda mesela düşünürsek ne olabilir bunlar? Ee, bu içine belirli bir yapıda değişkenler atmalıyız. Mesela sayı attığımızı düşünün. Sadece sayılarımız var. İlk olarak on numaralı onu atalım sayı olarak. Sonra da mesela stack'imiz şu şekilde olsun. Sonra mesela beş atalım. on beş atalım. Sonra yirmi atalım. Sonra da şimdi sayı çıkartmak istediğimizde stack'imizde normal dizide istediğimiz yere erişebilirdik. Ama sadece stack'te en sona erişebiliyoruz. Ve en sondakini çıkartabiliyoruz. Yani en sondaki sayı ne? yirmi. yirmiyi çıkartabiliyoruz.
Ya da yirminin ne olduğuna bakıyoruz. Mesela yirmiyi çıkarttık, yerine geri baktığımızda mesela on beş ekleyebiliriz oraya. Bu şekilde gidiyor. Yani bazıları diyebilir listeden ne farkı var bunun? Listenin de en sonuna ekleyebiliriz veya en sondan çıkartabiliriz. Liste dediğim C plus plus için vektör mesela örnek olarak veya Python ve Java'da direkt e, listeye geçiyorlar. E, yani en son ekleme operasyonu ve en sondan çıkarma operasyonu bunların listelerde de var ama stack daha çok bu yönde kullanmaya yardımcı olacak bir yapı. Yani e, ek bir avantajı yok. Sadece anla, yazdığınız kodun daha anlaşılır kılıyor ve kullanırken siz de daha rahat ediyorsunuz. Ama ayrıca algoritma sorularında da stack yapısı hmm, stack gibi düşünerek bazı sorunlarınızı çözmede yardımcı oluyor. Mesela monoton artan dizilerde hani monoton bir şekilde sayıları tutmam gibi hmm, bazı sorularda stack yapısı işinize yarıyor. Şimdi stack'in kodlamasına geçelim. İlk olarak C plus plus'ta bahsedeceğim. Sonra üç dilde de örnek olarak anlatacağım. Ee, stack C plus plus'ta şu şekilde tanımlanıyor. Ee, içeriye stack'in type'ını yazmamız lazım. Yani stack'imiz bir integer mı tutacak, string tutabilir, başka double değişkenler tutabilir. Bu şekilde farklı farklı e, buraya type'ını yazmamız lazım. Peki yani kısaca mesela buraya kitap tutarken sadece kitap ekleyebiliriz stack'imize. Hmm, ve kitap aldığımız değişkenin tipi, tipi her zaman kitap olur. Yani C plus plus strongly typed bir dil olduğu için. Stack'e yapabileceğimiz üç operasyon neydi? En üstte ekleme. C plus plus'ta bu push olarak var. Push üç deyince mesela üçü pushlayacak. Sonra beş dediğimizde mesela beşi pushlasın. Sonra mesela stack top deyince en üstteki değişkeni döndürüyor. Şu şekilde yazdık. Sonra mesela pop yazınca da S T değişkenin adı, bu istediğimiz bir şey olabilir. Stack'te tanımladığımız e, yapının adı oluyor. Pop yazınca mesela şurada ne var? Hmm, beşte üç var. En, en son atılan beş değil mi? O zaman beş yazdırıyor. Sonra burada pop'tayken beşi siliyor, sadece üç kalıyor. Yani üçe beş varken dizide sadece üç kalıyor. Çünkü en sağdakini siliyor. Şimdi tekrardan cout string top yazarsak hmm, ne oldu? üçü yazdı. Bu şekilde hmm, çalıştı. Aynı şekilde hmm, örnek bir soru çözelim mesela C plus plus'ta. Örnek, örnek bir soru olarak da şöyle bir soru var. üç çeşit parantezden oluşan dizinin dengeli olup olmadığını bulunuz. Mesela dengeli parantez nedir? Her açmaya bir kapama denk geliyorsun. Mesela bu dengelidir. Bu da dengeli. Veya ne olsun? Sonra şöyle bir şey olsun. Bu da dengeli. Çünkü niye? Şurada bakın bu kapama, bu da kapama açılıyor, kapalıyor. Bu da açılıp kapalıyor. Mesela şuna baktığımızda bu dengeli değil. Çünkü fazladan bir kapama var mesela. Veya şu dengeli bir şey, dengeli değil. Bu soruda da bir de üç çeşit parantezlerden oluşan diyelim. Mesela şöyle bir parantezleme olabilir, bu parantez olabilir ya da şu üçüncü çeşit parantez olabilir. Ee, köşeli e, parantez kullanabiliriz. Mesela böyle üçü yan yana olursa dengeli diyeceğiz. Ama şöyle olursa dengeli değil diyeceğiz. Yani her parantez kendi türünden bir parantezle kapanmalı şeklinde arayacağız. Şimdi o zaman ne yaparız? Bunu stack'te nasıl çözeriz? Gelen bize parantezleme dizisinde şöyle bir dizi geldiğini düşünün. En soldan sağa doğru gideriz. En soldan sağa giderken eğer açma işareti ise bunu stack'e atarız. Niye? Çünkü yeni bir e, bu açılan parantezleri şu an kaç parantezin içinde olduğumuzu kaydetmeliyiz. Sonra mesela ikinci açma parantez geldiğinde tekrardan stack'e atacağız. Yani şu an stack'imiz ee, mesela örnek bu olsun. Stack'imiz şu an ne var? Şurada mesela sırayla soldan sağa iterate edeceğiz. Şu an buradayız. Açma açma olduğu için stack'imize e, şu açma parantezini küme parantezine ekleyeceğiz. Sonra bir tane daha geldi. Bir tane daha açma ekleyeceğiz. Sonra bir sonrakinde Kapama parantezi geliyor. O zaman ne diyeceğiz? Bir kapamayla bu açma parantezi eşitleniyor, değil mi? Yani bu ikisini birbirine eşlendiği için yokmuş gibi davranabiliriz. O zaman bu açmayı stack'ten sileceğiz. Sonra bir tane daha geliyor. Bakın bunu da sileceğiz. Sonra mesela şurada açma geliyor. Geri bunu ekleyeceğiz. Sonra burada açma geliyor. Bunu geri ekleyeceğiz. Şu an stack'imizde bu iki eleman oldu. <laughs> Stack'imizde bu iki eleman oldu. Sonra mesela pointer buraya gösteriyor. Kapama geldi. Bu kapama ne? Bununla eşitleniyor. O zaman bunu da sileceğiz. Sonra bir sağa gittik. Bu açma bununla eşitleniyor. Yine sileceğiz. Böyle bir kod yazmak istersek nasıl yaparız? İlk olarak bütün expression'ı okuruz. Parantezlerden oluşan. Sonra bir stack tanımlarız. Stack'imiz char değişkeni olur içinde. Sonra da hani başta doğru olduğunu varsayarak yani bir, bu flag değişkeni deniyor genelde buna. Flag değişkeni alırız. Sonra da iterate ederiz expression üzerinden. Ne yaparız? Eğer açma parantezi ise şu anki karakterimiz stack'e pushlarız yukarıdaki gibi. Eğer açma değilse ve kapalıysa yanlış olduğunu söyleyip bu expression'ın bir ekleriz. Yani for'u durdururuz. Niye? Çünkü stack'imizde hiç eleman yoksa, mesela örnek olarak sadece input olarak bu ikisi kapamalar gelirse veya şöyle bir input gelse, bir açma sonra bir kapama, ne olacak? Bu gelecek, bu diğer elemanı silecek, sonra da bir tane kapama gelecek. O zaman ne olacak? Fazladan bir kapama geldi ve stack'te eleman yok. Yani bu kapama parantezine denk gelen bir açma işareti yok. O zaman false diye döneceğiz. Sonra eğer boş değilse de stack'imiz sırayla son karakteri alıyoruz ve stack'imizdeki son karakteri alıyoruz ve şuna bakıyoruz. Eğer stack'imizdeki son karakter mesela düz parantezse, sonra kapama gelen de düzse o zaman olur. Doğru bir şey. Veya açma küme parantezi ise gelen de kapama küme parantezi ise yine olur. Hmm, son karakterimiz köşeli parantezse ve gelen karakter de kapama köşeme karakteri ise, yani kapanan sola bakan köşeli parantezse stack'e stack'imizdeki son elemanı çıkartacağız. Yukarıda yaptığımız gibi. Eğer bunlardan hiçbiri değilse, yani mesela küme parantezine karşı sol, sola bakan köşeli parantez geliyorsa o zaman yanlış denk geliyorlar. O zaman correct expression false yap, yapıp for döngüsünden çıkacağız. O zaman ne olacak? Buraya geleceğiz. Yani herhangi bir şekilde bu döngü bittikten sonra. Eğer stack'imiz empty değilse zaten, yani en sona kalan Açık parantezler kalmıştır. Mesela şöyle bir input'ta ne olacak? Şunu şu açık paranteze denk bir şey kalmadığı için stack'imizde en son eleman kalacak. O zaman for'dan çıktığımızda stack boş değilse yani false diyoruz. Correct expression. Sonra en son correct expression mı diye if'e bakıyoruz. Eğer correct expression true ise, yani hiçbir yerde false'e girmediyse correct yazıyoruz. Yoksa da incorrect yazıyoruz. Mesela yukarıdaki inputları ee, yukarıdaki inputları denersek mesela neymiş? Şu dengeli bir örnekti. Correct yazdı. Mesela bu yanlış bir örnekti. Şimdi bakalım. Incorrect yazdı. Şimdi mesela örnek olarak Python'da mesela ne kullanılıyor? Buna biraz değinmek istiyorum. Python'da C plus plus'taki gibi ek bir stack yapısı yok. Sadece ve sadece ee, liste kullanılıyor. Yani aynı başta dediğim gibi listelerle stack'in aslında çok fark yok. Listede ne yapıyorsunuz? Sona eklemek için append fonksiyonunu kullanıyorsunuz listede. Ee, append ile içine eklediğiniz karakter en sona ekleniyor. En sondaki karaktere erişmek için de eksi bir yazıyorsunuz. Bu şekilde stack'imizin tekniken en üst elemanına ulaşmış oluyorsunuz. Stack'imizin boyutunu da öğrenmek için mesela len stack yazınca stack'imizde kaç tane eleman var onu öğrenebiliyorsunuz. Yani bu aslında stack değil, yani liste. Zaten şu da variable name. Python'da da bu şekilde çalışıyor. Python'da mesela önceki sorumuzun kodu da şu şekilde olacak. Expression'ı okuyacağız. Sorumuz şuydu bu arada. Hmm. Expression'ı okuyacağız. Stack'imizi tanımlayacağız. Sonra burada true bir correct expression tanımlayacağız. Sonra da eğer açma parantezi ise stack'imize bu açma parantezini ekleyeceğiz. Ee, sonra da eğer stack'imizin boyutu sıfırsa false diyeceğiz. Bu şekilde kontrol edeceğiz. Stack'imizdeki son elemanı kontrol etmek için, yani buna peek deniyor bazı şeylerde son elemana bakmaya. Yani son elemana bakmak için eksi bir ile stack'imizin en üstündeki elemana, yığınımızdaki en üstteki elemana bakacağız. Last'ı aldık. Bu şekilde de if'te kontrollerimizi yaptıktan sonra e, cevaba erişmiş oluyoruz. Yani Python'da ek bir stack fonksiyonu yok. E, onun onun yerine liste kullanabilirsiniz. Ya da Python'da deque var. Collections, e, Collections'ın içinde. Deque ile de kullanabilirsiniz. Deque'yu da bir sonraki videolarımızda e, daha detaylı anlatacağım.
Şimdi Java'da kısaca bahsedelim. Java'da stack aynı C plus plus gibi, sadece örnek olsun diye şu an göstereceğim. Bir sonraki queue, queue ve dequeue videolarında yani Java'yı çok anlatmayacağım. Zaten hepsi çok benzer sintakslara sahip. Java'da stack tanımlamak için yine aynı şekilde stack yazıyoruz. İçine stack'imizin hangi tip değişken alıp almaması gerektiğini yazıyoruz. Sonra da new stack deyip hani burada aynı liste tanımlar gibi aynı şekilde Java tarzında tanımlıyoruz. Sonra da expression'ımızı okumuştuk scanner yardımıyla. Sonra da stack'imize eleman eklemek için stack push kullanıyoruz. Ee, stack'imizdeki son elemana bakmak için stack peek kullanıyoruz. Yani bu son elemana bakıyor. Mesela C plus plus'taki stack top, top'a denk bu. Son elemanı da çıkarmak için stack pop yapıyoruz Java'da. Aynı şekilde empty ile de eğer boş mu değil mi kontrol yapıyoruz. Bu şekilde kodu yazıyoruz. Ee, soruyla ilgili çözüm, eğer Python ve Java kullanıyorsanız C plus plus kodunu daha detaylı anlattım. Oraya da daha detaylı bakabilirsiniz. Ee, bundan sonraki videolarda Java ve Python koduna çok değinmeyeceğim. Ee, bu dequeue videosunda, yani queue ve dequeue videolarında. E, hepsi benzer sintakslara sahip. Google'dan aratarak bulabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı unutmayın.